Bu mitingi hep beraber hazırladığımız çok sevgili arkadaşlarımız, meslek odalarından, demokratik kitle örgütlerinden, sivil toplum örgütlerinden, şayet gelmişlerse dayanışma için gelmiş olan siyasi parti temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin özellikle son yıllarda giderek karanlığa doğru gittiğinin acısını en yoğun olarak biz yurttaşlar hissediyoruz. Açlık var, yoksulluk var, işsizlik var, katliamlar var, çocuklarımızı kaybediyoruz, bebekleri kaybediyoruz, kadınları kaybediyoruz, doğayı kaybediyoruz. Kaybettiğimiz o kadar çok şey var ki bütün bunların arasında bir araya gelmek ve hep birlikte mücadele etmek için de yollar arıyoruz. Tek aracımız demokrasi, demokratik kuralları işletmek. Bizim söz hakkımız var yurttaşlar olarak, toplanma özgürlüğümüz var, ifade özgürlüğümüz var. İşte bu özgürlüklerin tümünü birlikte değerlendirebileceğimiz bir miting için Sıla bebeğin, Narin bebeğin yaşamlarına son verildiği tarihlerde özellikle çocuklarımıza yönelik acıların yaktığı yüreklerimizle Türkiye'nin değişik yerlerinde toplantılar düzenledik. Hayır demenin zamanıdır dedik. Ve o süreçten bugüne, yani Eylül aylarıydı, Yurttaş Hakları Birliği ya da Yurttaş Birliği, Birlikteliği diye ifade ettiğimiz bir büyük, kocaman platformun sahibi olduk. Ne yazık ki Eylül'den bu yana yeni yeni acılar da yaşandı. Kaz Dağları'na bir kadınken bin kadın gitti, orada ekolojik haklar için mücadele etti. Madenler bölgesinde yitirdiğimiz gençler, insanlar oldu. Daha geçmiş acıları kapatmamışken pek çok yerde can kıyımına da tanıklık ettik. Bütün bu süreç içinde işsizliğin, yoksulluğun tırmandığı bu günlerde, eğitimin tamamen laik bir çizgiden uzaklaştığı bu günlerde, eğitim hakkı için mücadele eden eğitim sendikalarımız, öğrencilerin kendi eğitim hakları için verdiği mücadele, bunların yanına gelmiş olan kadınların yaşam hakkı mücadelesi ve derken bir başka şeyle karşılaştık. Yurttaşın siyasi haklar konusundaki iradesi de elinden alınıyor.
Yerel seçimlerin sonucunda kazanılmış olan belediyelere kayyum atanıyor. Bu bizim için eski bir hikayedir. Geçmişten de biliyoruz bu olguları. Ama seçme ve seçilme hakkı demokratik hakların en temelidir. O zaman bu konuda da yurttaşların söylemesi gereken bir sözü olmalı, gerekir diye düşündük. Engelli arkadaşlarımızın hakları içinde ayağa kalkmak gerekir dedik. Engelli çocuk sahibi olan ailelerin çocuklarının yaşamlarına son verip sonra kendilerinin de yaşamlarına son verdiğine tanıklık ettik. Oysa biz ülkede güzel günler bekliyoruz. Şu mavi gökün altında hepimizin gülümseyebileceği, birlikte olabileceği, kadın erkek ayrımının, cinsiyet ayrımının olmadığı, Kürt, Türk, Abaza, Çerkez ayrımının olmadığı, herkesin kardeş olduğu, herkesin birlikte olduğu, hepimizin sevinç ve sevgiyle kucaklaştığı bir Türkiye istiyoruz yurttaşlar olarak. Burada demokratik kitle örgütleri temsilcileriyiz ama esas kimliğimiz yurttaşlıktır. İşte o sebeple ayın yirmi sekizinde, yani iki gün sonra sizi, bizi izlemek üzere, aynı zamanda kendi sorunlarınızı da ifade etmek üzere. Çünkü biliyoruz ki gazeteci arkadaşlarımızın, basın emekçilerinin de büyük sorunları var. Daha yakında iki kadın arkadaşımızla ilgili ağır sorunlar yaşandı. Gözaltına alındılar. Tutuklanma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Yani hepimizin sorunu var. Sorunu olmayan yok neredeyse ama hepimizin de umudu var. İşte bu umudu dile getirmek için, bu umudu yükseltmek için ve yükselttiğimiz sesimizi, yükselttiğimiz sesimizi iktidara, yönetenlere duyurmak için yirmi sekiz Aralık'ta saat on birde A K P önünde toplanıp yürümeye başlayacağız. Nereye? Tandoğan'a. Geçmişte milyonları topladığımız o güzelim alana hep birlikte gideceğiz ve kardeşçe halaya duracağız ama konuşmak için, ama ifade etmek için. Ve tam dün, daha dün biz sizi buraya davet etmişken yeni bir acıya daha tanıklık ettik. Asgari ücret sorunu, siz yoksulluğa mahkumsunuz, yoksul olun, karnınızı doyurmayın, sadece öte dünyaya bağlanın, açlıkla, sefaletle yaşayın, herhangi bir kültür olanağına kavuşmayın, okumayın, yazmayın, tiyatroya gitmeyin, sinemaya gitmeyin, bunlar lüks şeylerdir. Karnınızı doyurduğunuza şükredin der gibi, der gibi bir açıklama yapıldı. TÜİK'in rakamlarının dahi altında olan bir değerlendirme yapıldı.
Ve dün siyasi partiler, başta C H P olmak üzere seslerini yükselttiler. Ve onlar da yurttaşları bu mitinge davet ettiler. Bu doğrudur, bu doğru bir eylemdir. Yurttaşlar eğer olmaz ise siyasi partiler de olamaz. Yurttaşlar sesini yükseltmezse parlamentonun kalın duvarlarından, ki ben bir süre orada yaşadım, sesleri içeriye aktarmanın olanağı olmaz. Bu sebeple yurttaş haklarımızı kullanacağız. Yüksek sesle taleplerimizi ifade edeceğiz. Bu bir demokrasi şöleni olacak. Barışın, özgürlüğün, adaletin, onun altını çizmedim, aynı zamanda adil yargılanma haklarımızın da ihlal edildiği bir dönemdeyiz. Bugün iki önemli duruşma var adliyelerde. Dün bir başka duruşma, bir katliam duruşması, yüz üç canımızı yitirdiğimiz bir katliam duruşması Haziran'a bırakıldı. Yani zaman aşımına doğru Alevi topluluğunun özenle izlediği, demokratik kamuoyunun özenle izlediği Sivas katliamı davasında olduğu gibi altı aylık ertelemelerle zaman aşımına terk edilmeye hazırlanan, hak kapıları kapanan, adalet kapıları kapanan bir yargı süreciyle de karşı karşıyayız. Ama biz tekrar ediyoruz, adalet istiyoruz, biz barış istiyoruz, biz eşitlik istiyoruz ve laiklik istiyoruz. Laik bir toplumda yaşamazsak eğer bütün bunların olmayacağı inancındayız. Kadınlar için de, çocuklar için de, halk için de ve Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkılmasını istiyoruz. Cumhuriyet devrimlerinin hepsinin hakkımız olduğunu ve bu hakkı daha da çağa uygun bir biçimde ilerletmek ve geliştirmek gibi yönetenlerin de bizim de aynı zamanda sorumluluğumuz olduğunu biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi düşüncelerini ifade etmek üzere Turan arkadaşımıza söz vereceğim. Fakat ondan sonra madem bu bir yurttaş hakları mitingidir, yurttaşlarımızdan buraya davet edeceğimiz gelecek arkadaşlar olacak. Basın emekçisi arkadaşlar, lütfen bunları izleyiniz. Sonra da hep birlikte Kızılay'a akacağız ve bildirilerimizi dağıtmak üzere, halkla buluşturmak üzere yola çıkacağız. Bunu da izlemenizi dileyerek hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Teşekkür ederim.